Merhaba, ben Fulya Soybaş. Hürriyet Bizimle'ye hoş geldiniz. Bugün çok saygıdeğer ve çok sevdiğim bir konuğum var. Kendisinin hastasıyım. Bir daha dünyaya gelsen kim olarak dünyaya gelmek istersin diye bir şansım olsaydı, böyle bir soru hakkım olsaydı kesinlikle cevap vereceğim isim Ayhan Sicimoğlu olurdu. Bugün de kırmadı, yayınımıza katıldı. Karşımda şu anda Ayhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen bir soruyu ben soruyorum Fulya Hanım. Bir daha dünyaya geldin Ayhan Sicimoğlu. Kız mı olacaksın erkek mi? Büyük fark var. Bak,
Doğru söylemek gerekirse eğer Türkiye koşullarında olacaksa erkek olmayı tercih ederdim birebir sizin formatta.
ben de sanıyorum ki kız Ayhan olacaksın olurum diye.
Ay. <laughs> Ya yok, biz zaten Türkiye'de kadın olmanın zorluklarını en ince hücremize kadar hissettiğimiz için bir de bir erkek versiyonunu denemek isterdim yani.
Olmaz ama öyle olmaz. Mücadeleyi bırakmak olur mu? Savaş alanını bırakıp kaçıyorsunuz. Şimdi delikanlı aslanlar gibi kadın olarak savaşmanız lazım.
Yok.
Anadolu kadını, anaerkil toplumuz biz. Aslanlar gibi savaşacaksınız.
Vazgeçiyorum, doğru, çok haklısınız.
Gördün mü?
Yok öyle kaçmak kolay kolay.
Evet, olur mu? Yani kadın erkek, kadın erkek. Hayır efendim, aslanlar gibi savaşacak. Kadın olarak anaerkil toplumuz biz. Asya toplumuyuz. Biz analar bizde şeydir.
Evet, işte bu.
Baba neymiş?
Çok doğru söylüyorsunuz.
Baba kim?
Ya nasıl oralardan buralara evrildik o zaman? Ne oldu da hangi kodumuz değişti?
Baba kim? Baba böyle tohumları saçıp gezen bir herif. <laughs>
Çok doğru. Çok doğru. Nasılsınız? Yani bu koşullar altında tabii sormak, bir yıldır evdeyiz, hepimiz evlere kapandık. Ama siz neler yaptınız? Nasıl gidiyor bu pandemi süreci sizin için?
Vallahi herhalde hayatımda Türkiye Anadolu topraklarında geçirdiğim en uzun yıllar, başka bir yere, başka toprağa gitmeden. Benim şimdi geçen gün bir şeyi seyrettim ya, ne hayatım varmış ya. Demişim ki şeyde, filmde. Efendim şu anda Tayland'dayım. Veya atıyorum bunu biraz. Tayland'dayım. Şimdi buradan 3 gün sonra Arjantin'e gidiyorum falan. Yani Tayland'dan İstanbul'a gelmişim. Bir gün kalmışım, bir gece uyumuşum. Ertesi gün, 2 gün sonra dünyanın diğer ucuna Arjantin'e gitmişim.
Ya.
Öyle bir hayattan, şu yani hayatımda size bir kesit anlattım şu anda. Başıma bunlar da bin defa gelmiştir.
Ya.
Böyle bir hayattan şu gördüğünüz, bak oturmuyorum böyle, yan yatıyorum artık evde. Şöyle yani, anladın mı? Romalılar böyle yemek yermiş. Yani yatarak.
<laughs>
Yani Romalı gibi orada oturuyoruz yani. İşte Romalı Perihan olduk burada gördüğün gibi. <laughs>
Manşeti atıyorum. Ayhan Sicimoğlu seyyah, müzik aşığı, gurme ve yazarken nasıl bir anda Romalı oldu?
Yaparken yemek de buradan böyle falan yani tadımcılarım getiriyorlar.
Yemek yemiyorum da biliyorsun. Yoksa bir de yemek yerse bu karambolda buradan 500 kilo çıkarız.
Doğru.
Yemek yok.
Şimdi şunları göstermeden geçmek istemiyorum. Çünkü başucu kitaplarım. Hastasıyım ve Kargadan Başka Kuş Tanımam. Hürriyet kitaptan çıkmıştı ikisi de. Ne zaman böyle normal zamanlarımızda, eski normallerimizde bir yere gidecek olsak, bir şey olsa ya televizyondan, YouTube'dan falan açıp böyle nereye gittiniz, ne yaptınız, en ince ayrıntısı, detaylı ya da kitaplara bakıyordum. Şimdi bakınca sanki böyle yıllar yıllar öncesinde kalmış gibi hissediyorum ama sizce ne zaman gezmeye başlarız yeniden? Nasıl o güzelliklere kavuşuruz? Dünya vatandaşı olmak gibi bir literatüre şeyi de kazandırdınız, anlam kazandırdınız, kelime de kazandırdınız. Nedir bu dünya vatandaşlığı meselesi? Biraz onu açabilir misiniz? Sizden dinleyebilir miyim?
İlk sorunun cevabı, vallahi bilmiyorum ne zaman normale döneceğiz. Çünkü geçen, unutmayın ki geçen Kasım'da, evet 2021'de zannediyorum, düşünüyor şeyi geriye sar ritmi. 2021'de Nisan ayında,
<laughs> Evet, öyle oldu, doğru.
Mart ayında yavaşla, Nisan ayında biter diyor, demiyor muyduk? Nisan ayında bitmedi.
Diyorduk, hepimiz öyle diyorduk.
Nisan ayında full kapanma geldi.
Evet, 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 evet.
Onun için ben size şimdi merak etmeyin efendim, Eylül ayına yavaş mı de diyemem. Çünkü varyant kardeşler var, biliyor musun?
Diyemeyiz.
Varyant kardeşleri. Varyant kardeşler Turizm AŞ var. Bunlar devamlı <laughs> gelecekler bu varyant kardeşler. Yani misafirimiz.
İngiliz'i, Brezilya'sı.
Varyant kardeşler. Evet, İngiliz şu anda bir de Güney Afrika'sı var galiba, değil mi? Herhalde olmayacak olan bir varyant.
Evet, bir de o var şimdi.
Size bir olmayacak olan varyantı söyleyeyim. Olmayacak olan İsrail varyantı olmayacak. İsrail'de bitmiş bu iş. Onun için İsrail varyantı olmayacak. Yeni Zelanda varyantı da olmayacak. Burada da işi bitirmişler.
Olmayacak.
Efendim hatta ve hatta şimdi arkadaşımla görüşüyordum Barcelona'dan. Nasıl durumunuz, kötü mü falan. Burada arkadaşlarım telefon durmuyor bende her gün.
Hı hı.
Her gün dünyanın her tarafından 50 bin kişi arıyor. Bir de Türkiye'nin en son durumu da fena geçiyor yurt dışında galiba ki herkes de beni arıyor.
Maalesef.
Nasılsın, iyi misin falan. İyiyim. Barcelona'da artık diyor şey ki en kötüsüydü, unutmayın.
Öyleydi.
En kötü İtalya'ydı, unutmayın. O ayları sonra Barcelona, sonra İspanya oldu falan. Biraz at başı falan oldular. Şimdi İtalya bitmek üzere. Barcelona'da hayat normal, herkesin maskesi yok. Hayat normal, devam ediyorlar. Neden? Önlem aldılar. Gayet basit. Ve bu işin, tabii ben doktor değilim.
Çok doğru.
Çok isterim doktor olmak, başka mesele. Bu işin sırrı İsrail'e bakarsak aşıda bitiyor baba. Ben şey yapmak isterdim aşı için Türkiye'ye. Askıda aşı. Mesela ben aşı oldum ya, ben 2 tane aşı oldum.
Hı hı. Hı hı.
Yaşlı, ilk defa yaşlılığa şükrettik.
Hı hı.
Aşı. Ben de askıda 2 tane, 3 tane askıda aşı satın alabilirdim.
Şu şey gibi yani, evet. Hepsini devlete bırakmak yerine biz de böyle bir şey yapabilirdik bazında mı söylüyorsunuz? Doğru mu anladım?
Doğru mu? Yani 3 tane ben aşımı oldum.
Askıda ekmek gibi.
Ücretsiz hükümet verdi sağ olsun. 3 tane de ben satın alıyorum. Kaç liraysa. 20'şer euro aşı kaç lira bilmiyorum. 60 euro da ben bağışlıyorum.
Evet.
Ona da 3 kişiye aşı yapın. Askıda aşı. Bunun İtalya'da ben bunu gördüm. Caffè sospeso. Bir kafeye gidip kafe içiyorsunuz. Anlamadım. Ne demek caffè sospeso? Yani suspended. Yani şeyde havada kafe. Yani askıda Türkçesi güzel olmuş.
Hı hı.
Efendim, bu ne falan demiştim yıllar evvel. İtalya'da. Aa ne güzel demiştim. Bu dedi şimdi bir kafe işte 1 euro falan hani efendim.
Hı hı.
Roma'da falan bir barda. Hep çat çat atarsınız. Hemen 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 ilave edeyim. Duble kafe diye bir şey yoktu. Bizde duble mi olsun? Ya duble diye kafe diye bir şey yok. Sorulmaz bile. Kafe duble olmaz. Kafe tek olur. Ve kafeyi yani dibinde şu kadar olur. Öyle bir bardağı doldurmazsın. Bu kadar olur kafe. Ve iki iki işte işi. Üç değil iki. Çat yaparsın. Çat yaparsın. Bitti. Sonra bir tane daha istersin. Duble istiyorsan. Duble kafe diye bir şey olmaz. Latte diye bir kelime yoktur. Latte süt demek. Latte dersen sana süt verirler.
Süt.
Kafe latte diyeceksiniz. Neyse o artık geçti. Şimdi bize latte deniyor. Latte small medium large. Ne small medium large? Bir tane kafe latte istiyorum ya. Ben karton bardakta nefret ediyorum. Elimde yürüyerek içemem.
Evet, o da kötü.
Karton bardakta içemem. Bir şey içerken yürüyemem. Bir şey yerken yürümem. Elimde bilmem ne yürümem.
2 gram keyfimiz vardı, o da gitti gitti artık.
Yani şimdi çatal bıçak plastik. Bilmem otel. Ne alakası var ya? Üzerine yıkarsın şeyi, kendi üstüne çatal bıçağını, metal çatal bıçağını, üzerine bilmem ne hatta bir de dezenfekte bilmem ne şeyi silersin, verirsin. Plastik bardakla çatalın kışına bıçağı kırılıyor, çat diyor orada da falan, yani nefret ediyorum. Yani bunun arkasında biraz da sığınıyorlar galiba. Ucuzuna kaçtı.
Biraz öyle. Biraz öyle, biraz öyle, biraz öyle. Doğru, haklısınız. Ya size soracaktım, size neden dünya vatandaşı diyorlar diye aslında söylediniz. Şu kadar bilgi, birikim, yani böyle bir kültür, bütün... Ne zamandır geziyorsunuz? Nasıl başladınız? Yani hep şunu da sormak istemiştim. Çok okuyan mı, çok gezen mi bilir diyecektim. Siz ikisini birden nasıl başardınız da bu kaç yılda geldi?
Okuyarak gezen bilir dedim. Hep bu sorunun cevabı budur. Yani tek başına gezersen hiçbir ne güzel diye gidersin. Okursun da la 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 kafanda şey kafanda bir imaj yaratır ama o imaj o değildir. Hani olur ya filmlerde kitap okursun sonra o kitabın filmine gidersin.
Hı hı.
Hiç de güzel olmaz.
Doğru, doğru.
Çünkü kafandaki imajdaki film yönetmenin şeyiyle aynı olmayabilir senin imajın. Kitaptaki güzel bir roman okursun. Yani sonra bir gidersin filmine, filmi hep kötüdür.
Genelde. Çünkü kafandaki imaj filmi dökülmemiştir de ondan gibi.
Genelde doğru.
Anladınız mı? Onun için okuyarak gezen, okuyup gezmek lazım. Çünkü sen imaj ettin güzel ama git bakalım bir gerçekte hakikaten öyle mi? Gibi. Mesela Maldivlere götürdüler. Ah, harika Maldivler. Ay güzel, kartpostal gibi, ağaçlar, okyanus bilmem ne. Dedim kardeşim peki şey nerede oturuyor? Yani bu çalışanlar. O başka adada dedi. Nasıl yani dedim. Burada oturmazlar onlar. Burada sırf turistler için olur dedi. Esas dedi çalışanlar dedi başka adadan gelirlerse bak genelde çok ada var çünkü tık tık. Dedim ben odaya gideceğim. Oraya gitmek istiyorum ben ya. Allah Allah sana ne? Abi kafayı tabii ki kafayı taktım.
Esaslı yaşamın olduğu yer.
Odaya gittim tabii sonunda. Olmaz. Ama falan dediler ama gittim. Kötü.
Neler gördünüz?
Yani çok komik.
Gerçek yaşam orada değil mi?
Çok komikti. Bize benzer taraf mesela şimdi. <laughs> Mesela politika için belediye reisi o güzelim adaya hiçbir yere çalışıyor.
Hı hı.
Hepsi kırılmış. Güzelim adaya bir tane şey yapmış. Bizde de olur o. Koca bir yol yapmış. Ana yol. Parke hepsi düştü, kırılmış. Bizde de olur köylerde. Ve elektrik lambaları koymuş. Şeyli. Böyle postlu şey, direkli.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da kırılmış. Biri eğri, biri böyle duruyor, biri yerde, biri böyle duruyor. Leş gibi. Ama onu oraya para harcamış zavallı. Belediye reisi seçileyim diye. Bizde bizim belediye mesela bize girersin köye willkommen, welcome. Oraya bir tane unutma bizim köylerde bir vardır. Ona para harcamıştır bilmem kaç lira ama köy içi leş gibidir. İçeride bir tane çiçek dikmemiştir içerisinde.
Çok doğru.
Oraya parke yapmıştır belediye reisi. Böyle iki tane kocaman yol böyle köyün içerisinde evleri yıkmıştır. O yol geçiyor ama ortadaki refüj leş, çöp içerisinde.
Evet.
Oraya bir tane onu ondan sonra affedersin goodbye diye bir tane daha çıkar başına ondan. Unutma onları.
Çok doğru. Çok doğru. Çok çok.
Onların yasak senin yani belediye bütçelerinin şimdi konudan konuya giriyorum. Belediye bütçelerinin birini kontrol etmesi lazım. Bu adamın belediyesi oraya welcome and goodbye affedersin yapmaya hakkı yok. Milletin parasıyla. İstanbul'daki Ankara'daki şeyi hatırla.
Parayı gerçek şeye yatırsın.
Fıskileri hatırla. O giren taklar vardı. Bir tane şeyde vardı onlardan. Tayland'da vardı. Kral kraliçelerin resmi onlar var. Çok onlar meraklı taka. Tam orada kral kraliçe var. Allah'ın Tayland'ı. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'dasın ya. Oraya tak tak yapmaya ne gerek var böyle kocaman giriyor. Hiçbir şey yaramayan. Onlar hepsi sökün dedi. Şey, keşke dedim Afrika'ya, Tayland'a hibe etseler. Onlar seviyorlar. Orada bulursun. Bize olmaz gibi.
Siz olsaydınız ilk yapacağınız ne olurdu? Atıyorum belediye başkanısınız. Yani hani daha fazla turist çekmek için ya da kültür sanat hayatını hareketlendirmek için, insanlar için bir odak noktası oluşturmak için hani hep böyle bahsediyoruz ya, eski Beyoğlu falan diyoruz ama hiç yani şu anda gidip gördüğümüzde hep betonlaşma var, birçok kültür sanat mekanı, sinema kapanmış durumda. Siz olsanız ne yapardınız?
Şimdi Yara aslında çok derin. Yani ben yapacağım şeyler limitli. İlk önce, ilk yapılacak iş. Benle olarak belediye reisi olarak değil, ben belediye reisiyim değil mi? Ayhan Sicimoğlu İstanbul Belediye Reisi.
Hı hı. Tabii, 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 tabii.
İstanbul Belediyesi mi olayım? Nerenin olayım? İstanbul olayım değil mi? İstanbul oldu.
Evet. Hayal gücümüz geniş. Ne de isterseniz olun.
İstanbul Belediye Reisi. İlk önce bir kere hükümetin Türkiye'nin biraz da doğu politikasını değiştirip yatırım göçü durdurmamız lazım. İlk iş.
Hı hı.
Yani şu anda hala İstanbul'a olan bir göç var. O yani İstanbul'da 10 tane köprü yapacaksınız Boğaz'a, 3 tane oldu bile gene yetmeyecek.
Doğru.
Çünkü o köprü yapana kadar insan artıyor. 20 milyon kişi oldu ya. 20 milyon kişi. Yunanistan'ın bugün diyorum, Yunanistan'ın nüfusu 10 milyon. Koca memleketin. 20 milyon kişi var şu şehirde. Bu şehir bu kadar insanı kaldıramaz. Elinde nasıl kaldırdı ben hayret ediyorum açıkça. Onu da söyleyeyim. Bir, onu bir kere koy. Onun yani o göçün durması için olan daha böyle şeyler, daha büyük kararlar bana ait değil belediyesi olarak.
Koyduk.
Hükümetsel kararlar, yatırımla alakalı kararlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela nasıl anlatayım sana? Guggenheim Müzesi, meşhur Guggenheim Yahudi şeyler, milyarderler, New York'taki Guggenheim'de vakıfları falan var. Demişler biz bir Guggenheim Müzesi yapacağız Avrupa'ya. Ben de bunu çok severim Guggenheim Müzesi'ni şeydeki, New York'taki.
Hı.
Yani hastasıyım.
New York.
Böyle bir spiralde konuya atlıyorum. Asansöre çıkarsanız o spiralden sonra bütün o sergiyi böyle aşağı doğru yürüyerek, yokuş aşağı yürüdüğünüz için yorulmazsınız. Spiral gibi aşağı inersiniz. Yukarıdan başlarsınız gezmeye sergi şeyi, müzeyi. Müthiş. Bütün koridorda sanat vardır. Hatta bir de ortadan böyle bir şey heykeller falan da sarkar. Güzel bir mimari. Sonra Richard Gary'di galiba, büyük bir mimara, gene Amerikalı, 90 küsür bilmem ne yaşında. Herife demişler ki sen bir Guggenheim Müzesi yap. Nereye yapalım, nereye yapalım? İtalyanlar istememişler, para vermemişler. Efendim Fransız demişler, Fransa yapmayan, Fransız zaten bir sürü bin tane müze var. Demişler en olmadık bir yere yapalım. Madrid'de istemişler. Demişler ki o zaman da Bask bölgesi ayrılıkçı bölge. İspanya'nın kuzeyi.
Hı.
Yani unutmayın, bombalar patlıyor, Bask'tan ayrılmak istiyorlar İspanya'dan. Çünkü hakikaten kültür de farklı, lisan tamamen farklı, yazı farklı.
Hı hı. Hı hı.
Lisan da bu arada antiparantez Lazca'ya benzermiş. Bir teoriye göre Lazca imiş. Lazca ile aralarında şeye bak şimdi. Lazların sen ne işin var dedim Bask'ta kardeşim diyor. Nereden ciddiyorsun?
Olabilitesi var mı o kadar?
Sen nereden ciddiyorsun? Sen nereden ciddiyorsun Bask'a kardeşim? Sen ne işin var da? Sen nereden ciddiyorsun Bask'a? Sen nereden?
<laughs> Neyse, bu antiparantez. Sonunda Guggenheim Müzesi'ni Bilbao'da kurdular abi. Ve Bilbao çok kalkındı.
Evet.
Son derece böyle aslında oralar şey, bir de niye ayrılmak istiyorlar? Onu da ilave edeyim. Zaten çok zenginler çünkü orada demir cevheri falan var. Endüstri çok kuvvetli demirden dolayı Bask bölgesinde. Ama şu anda as we speak, konuştuğumuz şu anda dünyanın en büyük gastronomi cenneti. San Sebastian, Bilbao, hepsi arkadaşlarımdır buradaki şefler. Üç Michelin yıldızlı babalar böyle yolda yürürken böyle o herkes resim çıktı bize futbolcular gibi. Şey, tabii aşçı ya herif ama yani yolda yürüyemezsiniz falan gibi tipler bunlar başında.
Oo,
Bilbao orada bir müze var, bir film de var, izleyin muhakkak. Guggenheim Müzesi var Bilbao'da, anlatamam size güzelliğini. Ne oldu?
müthiş.
Şimdi o şey bitti. O ayrılıkçı iş olayı söndü. Ben ne yaparım Türkiye'de olsam? Diyarbakır'da açarım Guggenheim Müzesi'ni. İstanbul'da değil.
Oo, çok güzel. Çok hoş.
Diyarbakır Guggenheim Müzesi.
Evet. Suyun başı İstanbul, suyun başı İstanbul.
Orada vardı.
Al, oldu İstanbul 20 milyon. Çok haklısınız.
Oxford'da Urfa'ya açarım.
Evet, evet.
Tatlıses anısını. Oxford vardı da gitmedik değil mi? Şey, var işte diyeceksin ona. Al git. Oxford, Bursa, Oxford'da Bursa, Urfa şubesi. Açarım. Neyse İstanbul'a geliyor belediyesi. Çok dağıttım.
Diyarbakır'ı gerçek Paris yapacağız yani. Güzel. Çok hoş fikir.
İstanbul'a döneyim mi? Döneyim.
Lütfen.
Bugün size iki tane fikir verdim. Bir, askıda aşı bizi kurtarır.
Kesin.
Mesela ben 4 tane alırdım. Herkesin gücüne göre askıda. Belki 10 tane alırdım askıda.
Hı hı.
Ama herkes almayacağı için ortalama adam başı bir askıda desen iki misli olacaktı aşı.
Tabii tabii. Çok doğru.
Ama
Orada yalnız küçük bir problem var. Şöyle, bu aşı şirketleri yani global ölçekte düşününce kendileri mesela Çin'den aşı gelecekti bize ama kendisi kendi aşılanmasına öncelik verdiği için söz verdiği dozdaki siparişi Türkiye'ye gönderemiyor mesela.
öyle
Biraz daha şu an hani şeydeyiz, hani aşı yarışının olduğu bir atmosferdeyiz.
bu
Keşke kendi aşımızı üretiyor olabilsek. O zaman
tabii ki canım ama yani buna bile ben şimdi yabancı bir aşı firması olsam desem ki Türkiye'de böyle bir askıda bir Suspesa İtalyan veya olsam askıda aşı kampanyası var desem belki adam hoşuna gidip belki ayrıcalık yapacak.
hı hı, müthiş. Çok güzel olur.
Çünkü yani bunun parasını bizler verecek, aşı olanlar verecek parası, hali vakti yerinde olanlar verecekler.
Adam için belki publicity olacak.
Tabii tabii.
Türkiye'ye söz verdiğimiz aşıyı iki misli yapıyoruz. Çünkü askıda aşı kampanyası varmış. Gelelim İstanbul'un konusuna. İlk ne yaparım? Türkiye'de. İstanbul'u açtık şu anda. Gene açtım. Türkiye'de yapacağım ilk belediye reisi olarak, yani basit şey, ilk defa ve ilk defa şimdi Türkiye'de park cenneti, araba, otopark cennetidir. Ceza yok çünkü. Niye yok? Çünkü sopa başkasının elinde, davul başkasının elinde. Belediye ceza kesemiyor. Emniyet İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Onu soruşturdum. Onlar kesebiliyorlar. Öyle olunca park etmenin cezası yok.
Çok doğru. İstediğin yere çek. Harika.
Kaldırımda, iki tekerde kaldırımda olsun. Oradaki otobüs durağının önüne de çek. Bir tane bir adam gelip cezasını söyleyeyim mi? Sileceğe kaldırmak. Öyle şey, <laughs> bizim cezamız bu.
Doğru.
Onda kim kaldırıyor? Otoparkçı, yani para kazanıyor orada otoparkçı sileceğe kaldırıyor. Aa, bir görüyorsun arabanı, aa ceza yemişiz. Biri sileceğe tık sileceğe indirip basıp gidiyorsun. Şimdi sen yurt dışında erkeksen bunu yap. Yapamazsın. Adama gökdelen izni veren belediye demiş ki sen kendi gökdelenindeki daire başına iki otomobil şartsın. Ayrıca bütün şu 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 sokaklarındaki arabasını da sen çekeceksin şeyini. Parkını yapacaksın. 8 kat toprağın altına.
Uhu, çok iyi.
Ama bunu da sen işletmeyeceksin. Profesyonel park işleten firmalar var. Onlara veriyorsun.
Devredecek.
Onlar geliyorlar. Girdi çıktı kart sistemi, bilmem ne sistemi, cart diye. Park parası 350 dolardı bir ayda.
Çok iyi. Çok müthiş bir sistem. Çok doğru.
Anladın mı? Yani hepsi birbirine bağlı bunların. Yani o zaman sen şimdi bize ne oluyor? İskan alıncaya kadar orada otopark gösteriyorsun. Sonra iskan aldıktan sonra oralar dükkan oluyor.
Hemen hem de. Hiç.
Ama sen park yaparak para kazanırsan dükkan yapmazsın.
Dükkan yapmazsın. Çok doğru, çok doğru.
Gibi. Yani
Sistemsel eksiklikler var.
bunları gidip göreceksin ya. Gavur bunları yapmış. İlle bunu yani bizdeki biliyorsun belediyeler şimdi moda oldu. Güya incelemeye gidiyor, orada kalıyorlar. Bir de <laughs> insan kaçakçılığı yapıyor. O fikir, onun hastasıyım. Hastasıyım Almanya'nın en son şey. Hastasıyım. Ölüyorum ona. Filmlik konu yani. Bunu anlatmam lazım. Yabancılar anlatmakta utanıyorum bazen, anlatıyorum. Yani belediyenin yaptığı fikre bakar mısın? İnsan araştırma gezisinden çıkıyorsun, gelmiyorsun.
Gri pasaportla.
Onu yani o dedim yani daha yani bir şeyin daha ondan duydum. Onu da müsaade anlatayım. Şöyle yapıyormuş.
Tabii tabii.
O çok enteresanmış. Pasaportunu geri yolluyormuşsun.
Hı hı.
Onu ayarlayıp Bulgaristan'dan bir yerden bir çıkış alıyorlarmış. Türkiye'de bir yere giriş alıyormuş. Pasaportumunda sen yoksun.
Ay, çok ilginç ya. Onu duymamıştım.
Bunu da duydum artık.
Sanırım bu iş seyahatlerinden bir tek biz geri dönmüşüz desenize. Herkes oralarda kalmış.
Abi şimdi iş seyahati yaptığın zaman belediye, ben dedim ki bütün belediyelere söylüyorum şu anda. Ulan para da istemiyorum. Meccani yapacağım. Masraflarımı verin. Bana verin şu belediye reislerinin hepsini. Ben bunları çıkarayım iş seyahatine.
Heh,
Övgü seyahatine. Ama şey yapmak yok. Onda yani kaçmak yok.
kaçmak.
Bir ikinci şey de yok. Ben işte akşam biraz iş kaçırmışız. Dün akşam arkadaşlarımla ben öğleye doğru kalkmışım, kaçırdım gezi. Hayır. Sabah herkes 7'de otelde lobisinde olacak. Ben bütün bu sistemleri onlara göstereceğim. Orada randevuları alacağım. Belediyeyle götüreceğim. Nasıl çalışıyor? Nasıl yapmış gavur? Gavura bakacaksın.
Biraz bakmak lazım ya. Biz fazla kapatıyoruz kendimizi.
Ben bunları Tayland'a da götürürüm, Japonya'ya da götürürüm. Tabii Japonlar gibi yapamayız. O başka mesele de. Kimse yapamaz onlar gibi. Evet, Amerika'da New York'a götürürüm. Buraya çok benzer. Yani böyle bir şehir karmaşık. 20 milyon kişi.
Hı hı.
O da İstanbul nüfusuyla aynı. Gündüz ama geceleri 5 milyona düşüyor. Gündüzleri doluyorlar. Nasıl insan oraya o kadar akıyor oraya? Neyle biniyorlar? Ben sana niye bildiklerini söyleyeyim. Mesela al sana bir sistem bize çalışmaz. Mesela Long Island'dan gelirken unuttum, Long Island Expressway 3 şeritli bir yol var. Fakat otomobilinde 3 kişiden fazla, 3 kişi ya daha fazla olursa sol şeritten gitme hakkın var.
Hı hı. Ha, çok ilginç. Bunu da duymamıştım, bilmiyordum.
İki şerit ama işte bizde öyle bir şey koyamaz, millet gider yani. Ama yakalanırsan cezan çok büyük. Yani tamamen doğru şey üzerine yakalanırsan ehliyetin dahi gidebilir. Senin
Ya bizimkiler arabaya manken falan bile koyabilirler ya. Yani bu hani emniyet kemerleri sahte çıktı ya, onun gibi.
yaparız. Yaparız. Oraya yaparız. Yaparız. Oraya manken biz yaparız. Bir de ben şey demiştim de şeyde Karayip Adaları'nda konuya atladım.
Yaparız.
Karayip Adaları'nda yapı şöyleymiş, yapı kanunu. En yüksek bina kiliselerin çan kuleleri dahil en yüksek palmiyeden daha yüksek olmayacak.
Hı hı.
Geçen gün onu yazmıştım bir yerde de bir tanesi abi bize palmiyeye gübre verirler. Vallahi 4 metre daha uzatırlar.
Yaparlar. Doğru ama bugün İstanbul silüetine şöyle bir bakın. İstanbul değil, nereye giderseniz gidin bakın. Yani bugün Maslak, Levent, özellikle arka taraf o 5. Levent denen yeni oluşumlar bölge. İstanbul'un silüeti sadece uzun binalardan ibaret.
Bitti.
Başka türlü hiçbir şey göremiyorsunuz artık.
Buralar hadi buralar yeni İstanbul diyelim ama kardeşim iki tane var oradaki bütün İstanbul'un silüetini bozan iki tane var karşı tarafta.
Doğru.
Biliyorsun o yani onun affı yok.
Karşıda.
Hadi buralar yeni İstanbul, İstanbul'un yeni şehir. Buralar eskiden daha iyi. Ben buraların tarla olduğunu hatırlıyorum çocukluğumda diyelim. Ama yani Oranın çocukluğunu hatırlamıyorum şeyi ben, Sultanahmet'teki Corbusier gelmiş mimar 1930 küsürde bir bakmış abi, hayatımda gördüğüm en güzel silüet demiş. O laf çok meşhur. Mimar Corbusier İsviçreli. Çok önemli bir adamdır. Hastasıyım. Efendim, oradan böyle denizden başlayan Topkapı'daki haremin çit kuleleri, arkasından Ayasofya, minareleri, kubbesi, arkasından şey, efendim, Sultanahmet, yani orada bir silüet vardır.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ikisinin arasında iki tane gökdelen var. Gitti o Corbusier'in.
Doğru öyle.
Gitti Corbusier'in silüeti. Güya neydi? İstanbul Skyline'da, ufuk çizgisinde bina olmayacaktı. İşte güzel bir kural. Bari onu yeme. O da yendi. Yani adadaki kural gibi en yüksek palmiyenin daha yüksek bina olmayacak. Bitti.
Peki bu kadar yer gezdiniz, gördünüz, yani haddi hesabı yok, hatırlamıyorum bile diyorsunuz bir röportajınızda gittiğim yerleri. Gene de dönüp baktığınızda hani olur ya, bir süre ben de öyle bir yurt dışında yaşama şansım olmuştu. Ya böyle o hani kalpten gelen bir şey mi bilmiyorum da ya Türkiye'ye dönmek, bu topraklarda bir şey var sanki çekiyor. Sizde de öyle bir hissiyat var mı? Yani bu bir sürü hep olumsuz şeyler söyledik ama.
Hastasıyım.
<laughs>
Tek kelime. Hastasıyım.
Evet, evet.
Annem de öyleydi rahmetli. Şükriye Sicimoğlu. Hep gezer, meraklı, cin.
Hı hı. Şimdi burada bir virgül koyalım isterseniz Ayhan Sicimoğlu. Kalan iki soru hakkımızı yarın kullanacağız ve sizinle gastronomiyi konuşacağız. Bugünlük bu kadar. Yarın yine beraberiz.